Esra Avcı merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, sağlığınıza duacıyız efendim.
İnşallah. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım vallahi işte oturduk şimdi kısırı yaptık. Bizim Nermin'deki bir tencere dolma getirmiş. Allah söyleme sahip nasıl sekiz tane yedim, yemin ediyorum yerimden kalkamıyorum.
Afiyet olsun, şekeriniz yükselmesin ama.
Siz ne yapıyorsunuz? Almanya'dan gelmişler mi şeylerin Nurten'inkiler? Ha?
<laughs> Gelmişler, gelmişler.
Ay ay havasından geçilmez şimdi. Bunu yeğenim getirdi de bunu kaynım getirdi de böyle konuşur vallahi. Ne oldu bu sohbete niye daldık?
Oh oh oh, ne güzel olurdu ama işte öyle değil neticede.
Bak ben on dört yıl kadınlar arasında yaşadım Esra.
Oo.
on dört senemi verdim, yemin ediyorum rütbe verseler yüzbaşı olarak çıkardım aralarından.
Kıdemli olursunuz kesinlikle.
on dört sene. Saadettin Şahin İstanbul'da ve hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin, hayırlı yayınlar.
Sağ olun efendim, e, hala kazıyoruz. Bak bizi mesela Saadettin abi kazma kürek zannediyor. Esra abla da kısır yaptık zannediyor. Herkesin başka dünyası var tabii. Saadettin abicim kaç yıldır yaşıyorsunuz bu gezegende?
Vallahi askerden yeni geldim. İki aydır sizi dinlemekteyim.
Gezegene iki, iki yıl oldu geleli diyorsun.
Evet. <laughs>
Başka bir gezegenden doğru ya, doğru söylüyor abi.
Geldiğim gezegen de Davulca'dan geldim ya.
Peki hazır kıta mıydın?
Hazırlıktaydım.
Nasıl anladım ama? Hazır kıta bak kızlar anlamadı. Hazır kıta ne? Her an öpüşmeye hazır olanlar. Yani hazır kıta o demek. Değil mi Saadettin?
Evet, evet abi.
Hazır kıta e, günleri çift sayar.
Doğru söylüyorsunuz abi.
Saadettin'e bak sor. Ha, günleri çift saymadın mı Saadettin?
Gece, geceyi de saydık, gündüzü de saydık, çift oluyor o zaman abi.
Ya ya. Hazır kıtalar gündüzleri uyur, geceleri çalışırlar. Hazır beklerler.
Aynen abi.
Çünkü her an süt lazım olabilir.
Aynen doğru.
Ne bakıyorsun? Kızlar şaşırıyorlar böyle bir şey var mı diye. Askerde herhalde o kırk sekiz ışıkları kapatıp uyumuyor değil mi askerler? <laughs> Hadi beyler yatıyoruz. Oo. Düşman uyur mu? Uyumaz. O yüzden hep bir kıta hazır oluyor. Bir, bir kıta hep nöbet bekliyor.
Evet abi.
İşte onlardan. Sevgili Esra, askere gitsen hazır kıta mı olurdun yoksa gündüzcü mü?
Vallahi askere gitsem hazır kıta mı olurdum, gündüzcü mü? Benim bir derdim var, ben size o derdimi anlatmak istiyorum.
Bir derdim var. Aa, ne kadar güzelmiş.
Evet, aynen öyle.
İlk, ilk defa ilk defa bu memlekette derdim var.
Bir derdim var diye ben çok net bir şekilde başlayayım isterseniz size.
Buyurun.
Ee, dün akşam da ben size Twitter'dan bir mesaj atmıştım. Diyabetim ben üzerinden bir e, tweet göndermiştim size. E, tip bir diyabetli olup da kan şekeri ölçüm çubukları alamayan...
Devam edin lütfen. Devam edin lütfen. Biz biz de o tweetle ilgilenmiştik. Onu da söyleyin lütfen.
Efendim?
Biz de o tweetle ilgilenmiştik. Onları da söyleyin lütfen. Araya geçmeyin.
Aynen, ben onu kesinlikle ve kesinlikle vurgulamak istiyorum.
Aynen.
<laughs> Diyabetli olup da, ünlü olup da bizimle ilgilenmeyen, benimle ilgilenmeyen, tweetlerimle ilgilenmeyen çok fazla kişi var. Bu noktada sizin duyarlılığınızı ben önemli ve önemli vurgulamak istiyorum.
Rica ederim. Biz de söyleyelim ki her zaman bu tarz yardımlara açık internet adresimiz ve radyomuz.
Kesinlikle, kesinlikle biliyorum ve no- bu noktada şunu önemli vurgulamak istiyorum. Ben bugün bütün gün bütün e, kamu kurumlarına, yani kamu kurumları derken Sağlık Bakanlığı, ilgili bakanlık vesaire tüm bakanlıklara kendi internet siteleri üzerinden bilgi edinme, gerçek kişi bilgi edinme formu gönderdim. Ben on bir yıllık bir tip bir diyabetliyim ve insülin pompası kullanıyorum son bir yıldır ve günde nereden baksanız on yedi on beş kez kan şekeri ölçüm yapmak zorundayım. Bu da ayda baktığımızda yaklaşık dört yüz elli adet, yani sadece çubuktan <laughs> bahsediyorum, dört yüz elli adet kan şekeri ölçüm çubuğu kullanmamız lazım.
Evet.
Bu noktada da baktığımızda kutu sayısı dokuz kutu demek. Ama devlet bize benim ölçme sayıma göre ayda dokuz kutu almam gerekirken devlet bana bunu üç ayda sağlıyor. Yani devlet diyor ki artık yirmi iki Haziran iki bin on iki itibariyle, yani üç dört gün öncesinde artık sen üç ayda bir dokuz kutu almak zorundasın. Ayda dokuz kutu alıp kullanabilirsin ama artık kullanamazsın. Günde beş kez ölçüm yapmana izin veriyorum diyor. Dolayısıyla benim protesto hakkım var diye düşünüyorum. Ben diyabetim ben olarak, Esra Avcı olarak bunu bütün kalbimle tüm Türkiye'de yaşayan tip bir diyabetler adına bunu protesto etmek istiyorum açıkçası ve sizin de desteğinizi de biliyorum bu konuyla ilgili.
Pekala, sesinizi duyurduk. O on dört Kasım'da toplanıp e, Taksim'e kadar, yani Galatasaray'dan Taksim'e yürümekle işler çözülmüyor elbette. O yüzden herkesin her zaman bu konuya e, dikkat etmesi lazım.
Kesinlikle.
Diyabetim Ben account'unu da lütfen sosyal medyadan yayınlayalım.
Kesinlikle.
Hanımefendinin sesini duyuralım. Ben bu tarz e, ilaç sıkıntılarını, ilaçların, e, diyabetiklerin yedi yaşından yetmiş yaşına kadar birçok insan diyabetik hasta, diyabet hastası.
Hı hı.
E, bu diyabetik arkadaşlarımızın, dostlarımızın, ağabeylerimizin eczane ilişkileri ve devletin imkan kota ilişkisi birkaç yıldır sorunlu. O yüzden her zaman bu konularda sesinizi duyurmak için bize başvurabilirsiniz.
Kesinlikle, kesinlikle. Biliyorum, o duyarlılığınızdan dolayı da bugün böyle bir canı gönülden bir sizi arayıp hem teşekkür etmek hem de sesimi bu kanal aracılığıyla da duyurmak istedim.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar sizlere.
Saadettin, harcandın yavrum ama güzel bir şey konuşuldu.
Evet, evet Ceyhun abi de şimdi e, Esra'mdan bana sıra gelmediği için ben bir şey konuşamadım yani.
Aman estağfurullah, çok özür dilerim.
Ama olsun. Sen de suskunluğunla e, bu sorun, diyabet sorununa sessizliğinle destek olmuş oldun, değil mi?
Kesinlikle.
Evet, evet, evet. Ben de bu arada Ceyhun abi bu arada Dağlıca'da e, şehit olan kardeşlerime, ailelerine başsağlığı diliyorum.
Teşekkür ederiz anlayışına. Hadi anam, evet. E, bugün de dün de bir şey haberini vermiştik program girişinde.
Evet, evet abi.
Teşekkürler dostum.
Evet abi.
E, ruhları şad olsun. İyi akşamlar Esra Avcı.
İyi akşamlar, çok teşekkürler.
Hürmetler efendim.
Sağ olun.
Reklamlardan gördüğünüz gibi programımız canlı ve her an her türlü isyana ve haklı